Gözünü çıkarırım bak. Oynarım buralarına. Alp sehpayı çek.
Pes mi FIFA mı lan?
Sehpayı çektim ya.
Ha? Pes mi FIFA mı?
<laughs>
Tamam bırak, aynı anda bırakıyoruz.
Ya.
Aynı anda bırakıyoruz.
Ya.
Benim, bak benim...
Ya. Şimdi siktim kanka. Lan
Oğlum artık acı hissetmiyorum. Artık beni sikimle korkutamazsın çünkü onu benden beş dakika önce söküp aldın.
Lan beş. Siktir git. Sik savaşları.
Adam sikradar ya.
Çok iyi hamle. Gördüm. Bunu görüyorum ve arttıramıyorum şu anda.
<laughs> Oğlum benim babam benim, benim dedem pehlivanmış oğlum.
Bak savunmaya geçtim. Defense.
Şimdi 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 siktim beni.
Karnım ağrıdı ama.
Gülmekten hiçbir şey yapamıyorum.
Pes mi FIFA mı?
Aa, karnım ağrıdı.
Pes mi FIFA mı lan? Ah. Tamam siktir git.
Hayır siktim ki.
Allah'ından bul.